Merhabalar, terazi burçlara hoş geldiniz. Kaldığımız yerden videolara devam edeceğiz. Şöyle tamamlamayı düşündüm. Yani hepimizin acısı çok büyük, evet, şu anda. Yani ben bunu düşünmeden, bunu yani göz ardı ederek ben bu videoları bir tamamlamayı düşünüyorum. Bu videoları tamamladıktan sonra şifa olması adına bir tekrardan açacağız ama burç burç olanlar yarım kalmıştı. O yüzden şu an hiç içine girmeden, bu konunun içine girmeden yarım kalan videoları çekmek istiyorum. Şu anda o konuya girmeyeceğim. Yani hiçbir şey olmamış gibi devam edeceğim. Kusura bakmayın lütfen. Hani bu şekilde olması gerekiyor. Yarım kaldı. Çünkü diğer burçlarda bekliyor olabilirler diye düşündüm. O yüzden tamamladıktan sonra bu konuyla ilgili tekrar bir video çekmek istiyorum, düşünüyorum. Hızlıca bugün ve yarın o yüzden videoları tamamlamak istiyorum. Yani artık Şubat ayı pek başladığımız gibi değil, başladığımız noktada değil. Aşk mesajları olacak dişil ve erilde. Çünkü bu şekilde başlamıştım. Konsepte öyle devam edeyim. Böyleydi. <clears throat> Diğer burç arkadaşlarım için de o şekilde devam edeyim. Yorumlamaya ve tamamlayalım bunu. Tarot kartlarından da bir tane seçeceğim. Terazi, pardon, terazi, evet terazi burcu. Terazi burcu için çekiyorum. Tarot kartlarından da genel olarak hangi enerjiler terazi burcu için ne, yani hangi enerjiler gündemde, neler söz konusu, ne gibi durumlar söz konusu Şubat ayı için. Terazi burçları için de ona bakacağım. Bu şekilde söyleyeceklerim. Dediğim gibi yani burada daha önce çekmişim gibi kabul edebilirsiniz. Çünkü devamını hani çekmem gerekiyordu. Tamamlayayım bunu bir an önce de yeni bir şeylere geçelim. Geçebilirsek şayet. O yüzden diğer altı burcu da tamamlayalım dedik. Bakalım terazi burçları için dişillerden, arkadaşlar için dişillerden mesaj nedir? Şu. Evet. Terazi burcu dişiler için erillerinden mesaj nedir ona bakalım. Şu. Ve terazi burcu için genel tarot destesinden gelecek kartımız ne?
Bakalım bakalım Terazi burcu için Şubat ayı nasıl geçecek? Yani şu ana kadar yaşananlar dolayısıyla hani durum ortada biliyorum. Ama diğer burçları çekmiştim. Kalanları da tamamlamak istedim. O yüzden bu şekilde bu videoları da tamamlayalım. Sonrasında yani durumla ilgili, şu anki durumla ilgili, enerjiyle ilgili bir video çekeceğim. Bunları hızlıca tamamlayalım bugün yarın. Böyle düşündüm. Bakalım tarot kartımız ne diyor? Genel tarot kartımız Kupa Kralı. Terazi burçları için Kupa Kralı. Yani duygusal anlamda <clears throat> şöyle, yani duygusal anlamda Kupa Kralı artık böyle bir şeye erişmiş birinden bahsediyor. Artık bir şeyin son noktasına gelmiş. Yani duyguların zirvesi. Şimdi duyguların zirvesi ne diyor? Yani zirveye ulaşmış birisi, kral, amacına ulaşmış duygusal bir erkek. Erkek tabii şöyle bir şey, yani kadın dinleyici arkadaşlarım da olabilir. Duygusal hani ve böyle zirvede bir erkekten gelecek bir şey, yardım, onunla ilgili bir iletişim kurma gibi bir durum olabilir. Böyle zirveye yakın birinden. Böyle akıl, bilgelik ve sevgiyle iyileştiren tarafları olan biriyle tanışma gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu kişi illaki yani ilişki anlamında <coughs> olmayabilir. Erkek olarak gözüküyor. Hani böyle sizi duygusal anlamda sizi saracak, duygusal rehberlik yapacak bir erkekle tanışmak olabilir. İlla ki erkek olmak zorunda da değil. Erkek dinleyenler varsa böyle hayalinizdeki hani bütün aradığınız her şeyi bulabileceğiniz bir kadınla tanışmak gibi de olabilir. Bir erkek veya bir kadın. Yani böyle hayal ettiğin, tam hayal ettiğiniz gibi bir durum. Bir kişi. Yani duygusal anlamda zirvede hissetmek. Terazi burçları herhalde Şubat ayında duygusal anlamda kendilerini bu anlamda zirvede hissedecekler ya da birilerinden böyle duygusal anlamda yardım görebilirler. Yardım görebilirler, yardım edebilirler. Zaten bu ay yardım teması çok çıkmıştı. Önce de parasal yardımlar falan filan bunlar da çıkmıştı. Burada da duygusal olarak yardım alma verme gibi bir durum söz konusu olabilir. Birine danışmak olabilir. Yani Kupa Kralı. Yani böyle duygusal anlamda, psikolojik anlamda birine danışmakla ilgili bir durum söz konusu olabilir. Çok uzun çekmek istemiyorum videoyu. Kısaltacağım biraz. Bu şekilde yani Şubat ayı zaten yani bize yaptı yapacağını ama böyle söyleyebileceğim ne var? Duygularımızı kontrol aldığımız zamanlarda da bu çıkabilir. Yani duygusal anlamda zirvedeyiz diyorum ama duyguları kontrol almakla da ilişkili olabilir bu kart. Yani aşkla ilgili bir şeyler olabilir, gelişmeler söz konusu olabilir dediğim gibi. Bu şekillerde yorumlayabilirsiniz terazi burçları. Yükselen burcu ve ay burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Oradan da size daha uygun mesajlar alabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi. Şimdi dişil arkadaşlarımın erkek erillere mesajı nedir? Terazi erilleri dinliyorsa şayet dişillerin söylemek istediği koşulsuz sevgi. Yanımda ol ya da olma, aldığın her nefese şükürler olsun. Yani dişil diyor ki yanımda ol ya da olma, aldığın her nefese şükürler olsun. O kadar koşulsuz sizi varoluşunuz için seviyor. Yani sizi gerçekten tam anlamıyla her şeye rağmen ve her zaman yanınızda olan bir dişil söz konusu. Terazi burcu arkadaşlarım böyle bir durum. Uzakta olabilir, görmeyebilir, iletişiminiz olmayabilir ama o kişi size karşı koşulsuz bir sevgi besliyor hala. Hala veya işte bilmiyorum neyse, hala belki iletişimdesiniz, belki değilsiniz ama koşulsuz bir sevgisi var. Peki dişi arkadaş, şu an dinleyen kadın arkadaşlarım için erillerin mesajı nedir? Terazi burcu kadınlarına erillerin mesajı nedir? Seni arayacağım demiş terazi burçları. Erilleriniz demiş ki seni aramayı tamamen unuttum. Sorun çıkmaması için bir bahane bulup öyle aramayı ya da tamamen geçiştirmeyi de tercih edebilirim. Şu an ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Senin tepkine göre karar vereceğim. Yani biraz karşınızdaki eril böyle biraz umursamaz. Arasa da aramasa da olurmuş gibi birisi var karşınızda. Size çok yani senin tepkine göre ben kendime işte şey yapacağım, şekil alacağım diyor. Çok da size tutkuyla bir şeyler hissettiğini düşünmüyorum şu anda. Buna göre <clears throat> böyle bir mesaj var. Terazi kadınlarına, bilmiyorum hepiniz için geçerli olmayabilir. Dediğim gibi yükselen ve ay burçlarınızı da dinlemekte fayda var arkadaşlar. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bundan sonraki videolar için de takip ederseniz sevinirim. Hoşça kalın. Hoşça kalın.